Erkeklerden. Kızlar
Ya bir sefer çamaşıra gelin. Şunlara bak ya. Arkadaş var ya hiç çevreyi şey yapmıyorlar ya.
Vallahi helal olsun. Arada yiyene yiyelim. Abi.
Helalım var be. Helalım var be. Helalım var be.
Ya bunlar iş yapalım.
Evet evet. Ben de diyorum.
Biz erdemli erdemli.
Yukarıda da var, onu da
aldım aldım onları da aldım. Yakından getirdiler, aldım yani. Tamam tamam. O.
Sıcaklarında on ile on üç arası. Ondan sonra üç ile beş arası. Cumartesi günü.
Çok mutlu oluyoruz sizi buralarda görüyoruz.
Hangi metin bu?
Güneşin altına gider.
Peki hep bu dönemde mi?
on sekiz Eylül Dünya Temizlik Günü. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığımızın organize ettiği ve Mersin'imizin on üç noktasında ilçe başkanlıklarımız, teşkilatlarımız, belediye başkanlığımız, belediye çalışanlarımız ve beraberinde ülkü ocaklarımız, diğer teşkilatlarımız, yan kuruluşlarımız, hanımefendilerimiz, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, genç bozkurtlar, annelerimiz, kardeşlerimiz hep beraber e, tabii bir farkındalık yaratmak maksadıyla Çamlık'taki e, çöplükleri diyelim e, toplayıp çöpleri e, temizliğine vesile olmaya gayret ediyoruz. Burada tabii her şeyden evvel e, temizlik bir yerde imanın da yarısıdır. Dolayısıyla biz e, ülkücüler, Türk milliyetçileri bu ülkenin insanlarını da, dağını da, taşını da, ormanını da, denizini de, kuşlarını da, efendim doğasını da çok seviyoruz. Dolayısıyla bunu sadece söylemle değil, genel manada yaşantımıza uygulamaya gayret ediyoruz. Yani söylemlerimizi eylemlere dönüştürmeye gayret ediyoruz. Sağ olsun ilçe başkanımız Sayın Fatih Serin Beyefendi, belediye meclis üyelerimiz, yine Ülkü Ocakları Başkanımız Behçet kardeşimiz, belediye meclis üyelerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz topyekün bir temizlik içerisindeler. Allah hepsinden razı olsun. Ben çok mutluyum kendilerine burada eşlik etmek beni de ziyadesiyle gururlandırdı, onurlandırdı. Bütün ablalarımıza, ağabeylerimize, teşkilat başkanlarımıza yürekten hürmetlerimi ve teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar.
Bugün on sekiz Eylül Dünya Temizlik Günü. Mersin İl Başkanlığımızın öncülüğünde bizler teşkilat olarak e, çevremizin daha temiz olması için e, bir etkinlik düzenledik. Bu etkinliğe katılan başta e, Sayın e, Milletvekilimiz Olcay Kılavuz Bey'e, İl Dan- Başkan Danışmanı Berin ablamıza, İlçe Başkan Danışmanı Şeyma kardeşimize, Ülkü Ocakları İlçe Başkanımıza, belediye meclis üyelerimize, muhtarlarımıza ve bu etkinlikte bizlerin her daim yanında olan ablalarımıza, kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiler, sefalar getirdiler diyorum öncelikle. Ee, biliyorsunuz e, memleketimizdeki dolu zayiatında zarar gören çiftçilerimize de buradan ben geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Bugün e, baktığımızda doğa sadece yaşadığımız yerden ibaret değil. Bugün denizlerimizden tutun ormanlarımıza kadar bizlerin doğayı koruması lazım. Denize bırakılan bir ağın bin yıl, iki bin yıl denize yok olmadığını görüyoruz ve bugün bütün deniz canlılarına çok büyük zarar vermektedir. Ormanlarımız buna keza, ormanlarımızda yaşayan canlı hayvanlar ne kadar çevre kirliliği olursa yaşam alanları o kadar daralır diye düşünüyorum. Ben buradan bir mesaj, Mersin İl Başkanlığımızın öncülüğünde tekrar bir mesaj daha vermek istiyorum. Kendi evimizi, kendi dükkanımızı, kendi iş yerimizi nasıl temizliyorsak çevreye karşı da aynı duyarlılıkla devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Buraya katılan tüm katılımcılardan, iştirak edenlerden teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun.
Ülkü Ocakları Bozkurtlar nerede? Heh, fotoğrafla öyle şimdi. Çok uzak yok.
Zaten.
Güzel, çok anlamlı bir etkinlikte bir araya gelmekten mutluluk duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İyi bir milliyetçi aynı zamanda iyi bir çevrecidir. Ve de yine hadi Peygamber Efendimizin hadisinde buyurduğu gibi temizlik imandandır düsturundan yola çıkarak bugün burada il başkanlığımızın nezaretinde güzel bir program, güzel bir etkinlik adına toplanmış bulunmaktayız. Gelecek nesillerimize daha temiz bir çevre bırakabilmek, aynı zamanda da onlara örnek olabilmek adına güzel bir program bu. Hepinize geldim, gelip ve katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Daha nice böyle temiz, sağlıklı, güzel günlerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun, hayırlı akşamlar. Sayın İlçe
Bugün Milliyetçi Hareket Partisi Mersin İl Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu çevrecilik, milliyetçilik düsturuyla çıkmış, yapmış oldukları programa e, katıldık. E, ben bu program için öncelikle il başkanımıza buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü bizim için e, çevrecilik milliyetçiliktir. Doğaya saygısı olmayan hiçbir insan hiç kimseye saygısı olmaz. E, malum yangınlar oldu, doğal afetler oldu. E, hepimiz bir kez daha doğanın ne kadar bizim için önemli olduğunun farkına vardık. Onun için ben bu programda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Bugün burada Dünya Temizlik Günü dolayısıyla.